Prensesim diyor. Benim prensim diyor. Emre olsun diyor. Beni kurtarsın diyor şokundan. Kötü kraldan diyor.
Nereye atlayacağım?
We will be taking off soon.
Ben üç numarayı takip ettim.
Be prepared.
Ben mi atlıyorum?
<laughs>
<coughs>
Üç numara sen mi konuşuyorsun?
Ben mi
Kim atlıyor? Sizin niye elbiseleriniz yok ya?
Ben atlıyorum.
Ama bizim adam konuşmuyor ya.
Ne?
Nereden çok geliyor ama.
Niye elbiseleriniz yok sizin?
Diyor ki ben amına.
Ben mi atlıyorum dedi ya. Ha,
Onu ben şeyden zannettim. Anlamadım.
Ben mi atlıyorum?
evet.
Tamam.
Hayır ben atlıyorum.
Nereye atlayayım?
Atla bakayım nasıl?
Şeye atlayayım. Bu konteynerlara atlayayım he.
Yo yo Pochinki ya.
He, konteynerler attı he.
Tamam hadi elini takip beni.
Kanka haritadan çık dışarı çık dersin. Başka uzak yer bulamadın. Koçinki'ye gel.
Aa orada geberirsiniz orada siz yahu.
Yahu ayol.
Şeye atlasam olur mu ben? Şu ileri şeye ne orası?
He, dağın başına atla.
Sarbere.
Bu adam troll mü yapıyor ne yapıyor anasını satayım ya.
Tamam. Ne yapayım?
Canlı yayında.
Ne yapayım? <laughs> Olabilir.
Yok be, yiyen benim uyudu. Ben aldım telefonu oynuyorum onun şimdi. <laughs>
Aman be. Emre boş ver ya.
Bira mı içiyorsun dayı?
Emre ben de, Emre ben de yayın açacağım.
He, oraya gideceğim.
İyi para. Böyle videolar çekeriz Emre senden.
Ölmeyin bak. Ö ölmeyin bak, kaldırma yok bunda ha. Ondan sonra uğraştırırsınız ha.
Emre bir sürü adam indi. Sola al Emre.
Dayı, dayı bizi kurtarmaya gel.
Üç numara tutsana.
Kaldırma yok ki. Kaldırma yok burada.
Emre önümde silah buldum. Oynuyorum. Bir,
Oğlum silahım yok.
iki, mermim bitti.
Silahı nasıl buldun?
Dur bir saniye.
Orada gebereceğiniz bak şimdi.
Tamam.
Bak siz gebereceğiniz orada.
Burada pompalı var. Beleşlerim çalıyor. Şuraya gel.
Ben niye havada uçuyorum hala? İnmedim yere aşağı.
Emre şuraya gelir misin?
Ya oğlum,
Aldım pompalıyı.
o silah yok silah.
Pompalıyı almadım diye. Emre öleceğim. Şuraya bir gel Allah aşkına.
İndim ben şimdi.
Yakın oyna Emre Allah aşkına ya. Vallahi öleceğim.
Silahım yok diyor.
Emre! Emre yakın oynasana ablana. Veyahut da bilmiyorum kimdir. Sevgilin de olabilir.
Emre ölürsem ağzını sıçayım ya. Senin valla.
<laughs> Benim sesimi kestiniz herhalde. Siz konuşamıyorsunuz benimle.
Kanka açık sesim bir saniye. Her yer dolu burada.
Tamam, boşalınca ara beni he. Konuş yani şey.
Ha, kaldıracağım ben.
Muhabbet et.
Emre kit ver.
Yok.
Emre kit ver.
Hani bu var Allah aşkına ya.
Help!
Vallahi öl vallahi ölme.
Adam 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 öldüm öldüm.
Öl kanka öl. Öl vallahi öl.
Gel gel yardım.
Bırak elleme gebersin.
Yardım!
Yardım yardım yardım.
Gelmeyeceğim vallahi geber yardım ya.
Gelme gelme, git git.
Öl vallahi öl. Vallahi öl.
Kaç yanından, kaç kaç.
Çok gibi oynuyorsun ya.
Vallahi kaç. Billahi kaç.
Gel gel öldüm öldüm.
Sana dedim oraya dağa, dağa gelin dedim, gelmediniz. Dağa gidiyorum ben.
Botları görünce ama çok güzel oynuyorsun Emre. Böyle gerçek maç olunca oynayamıyorum.
Evet.
Ya nasıl o? E, silahım mı var?
Ben de ona ayar oluyorum işte insan.
Kar doksan sekizle vuruyorum adam.
Ne silahı var? Yakın oyna diyorum. Yakın oyna gidiyorsun hedefin mekana.
Melek gebertmiş la.
Ayrı mı ayrım biraz? Kalabalık. Hani diyor Emre çok karaktersizsin. Dedi ki kitim yok kit basıyor. Ciddisin Emre. Bunun üst düzey bir karaktersizlik ya. Üç numara duydun değil mi? Kitim yok dedi bana. Kit bastı.
Kar doksan sekizle no scope atacağım buradan.
Sen arkadaşını seçememişsin. Yalancı arkadaş seçmişsin kendine sen.
Ya, ben, ben yalancıyım.
<laughs> Kitim yok diyor, kit basıyor lan oğlum lan.
Üç numara, dört numara kız olsaydı sen bir de o zaman gör.
Ben bile duydum da buradan. Dört numara ne? Anlamadım, bir daha söyle hele.
Kız olsaydı diyorum ki bir de o zaman göremeyeceğim. Burada ölsem gelmez.
Tabii hava atıyor değil mi? Ulan Emre var ya, ulan Emre. Teh sana be, yakıştıramadım. Erkeklerin yüz karasısın Emre.
Hadi oradan.
Aga ben bak dağa dedim, dağa geldim. Söz verdim, tutuyorum ben, görüyor musun? Ee, tepelere çıktım, tepelere tepelere geldim. Burada incin top oynuyor. Lan ne adamsın ya. Kız kit istiyor senden. Sen de diyorsun ki kit yok, hele bak la. Ondan sonra kit basıyor.
Git yok yok.
E kit basmışsın temin. Kit nedir hakikaten?
Ya yalan söylüyorum.
Kit basıyor diyor bu.
Aha öldürdüm onu öldürdüm. Buydu beni vuran. Piç.
Bak ölmeyin ha. Ben kurtarmaya gelmem sizi burada. Ta oradan buraya.
Ya nasıl gelmesin? Ayıp ediyorsun sen de.
Ben nasıl geleyim abi, ben ta nerelerdeyim. Oyna bu da çıkıp duruyor önüme benim.
Niye gittin oraya?
Anasını satayım be ya. Oklar gibi. Aha, aha adam geldi. Adam geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha, vur.
Ee, öldürmüyor bu tabanca.
Tabanca.
Lan kırmızı saplı tabanca buldum, öldürmüyor lan bu adamı. <laughs> Adam kaçtı gidiyor. Allah cezanı verecek senin be. Aha, bir tane daha buldum bak.
Melisa.
Neyse.
Adı ne bu? Melisi. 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 Bu kırmızı saplı tabancadan bir tane daha buldum. Aha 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 adam geldi.
Vur vur.
E abi attım buna vurmuyor. Bu tabanca da vurmuyor.
Sen vuramıyorsun demiyorsun da. Vurmuyor diyor tabanca.
Abi boşa gidiyor.
Tabanca vur. Tabanca vurma sen vuramıyorsun.
<laughs> Ulan üstüne geliyor manyak.
<laughs> Ya ne oldu?
<laughs>
Götü güldü ama.
Nasıl gülüyor? <laughs> Ulan gelme dedim buraya sana ben manyak. Ne işin var? Git ne güzel kaç git işte yanımdan benim. Allah'ım manyağı. <laughs> Bu adama iki tane iki tane sıktım ölmedi la.
Form up on me.
O kırmızı saplı tek atan tabanca var ya <laughs> ölmedi manyak onunla la.
Nasıl öldüremedin?
Abi kırmızı ışık çıktı oradan öyle. <laughs> Adam motosikletle gitti gene salak geri geldi. Beni vurmaya. Herhalde dedi korktu bana.
E vurabildi mi?
Ondan sonra şeyle vurdum. Bu neydi silah bakayım dur bir dakika. S C A R L. S C A R L ile vurdum.
Oo senin silah iyiymiş ha.
Aga bu var ya biber gibi yakıyor Kur'an çarpsın. <laughs> Arnavut biberi gibi. Hele o siz neredesiniz? Ben sizin yanınıza gelsem olur mu?
Gel gel. Burası çok iyi.
Şey bu şey, şey buldum. Sahte bu hava uçakları var ya hani.
Form up on me.
Kutu gibi açıyorsun onu böyle içinde çıkıp iniyorsun gidiyor ya.
Awesome.
Ne oldu la? Ne oluyor la? Size de geldi mi o ses de öyle şakırdık şakırdık? E?
Geldi geldi.
Abi bu sesi kıstı herhalde benim. Ayarı kaçtı. <laughs> Allah ya adama bak ya. Ulan bu tabancadan bir tane daha buldum. Lanet olsun ya. Böyle önüme çıkıyor bu tabanca. Aha adam var.
Vur.
Aha ona attım yine attım vuramadım. Bir daha.
Ya ne beceriksiz adam.
<laughs> İmansız. İmansızmış lan bu adamın adı.
<laughs> Allah belanı vermesin. Nereye geldin nasıl? Allah'ın salağı gibi ya. Ya bu kırmızı tabancadan bir tane daha buldum. Attım onu, o da ölmedi la. Bunu ne buraya niye koyuyorlar ki?
Ben vuramıyorum.
Niye vuruyorlar ki onu buraya koyuyorlar ki?
Allah trafik kazası yaşandı ya.
E?
Trafik kazası yaptım arabayla.
Bana doğru geliyor muydunuz da mı oldu öyle?
Get in the car.
Kaza.
Sana doğru geliyordum arabayla kaza yaptım. Toros'la.
Oğlum ben ta tepeye çıktım.
Üç numara.
Ya bir tane adam karşıdan trafikte baktım sol şeritten geldi kafa kafaya girdik.
Türk Üç numara sesim geliyor mu?
Araba kullanmayı bilmiyorum abi.
Ya geliyor geliyor abla. Demin sesin kayboldu gitti. Ben şimdi gene geldi sesin. Geri geldi.
Emre'ye bağırmaktan kaç maçtır boğazım zedelendi. Artık ses tellerim yıprandı.
Emre yalan Emre, Emre yalan söylüyor ya.
Üç numara üzülme.
Ya ne yalan söyleyeceğim.
O kırmızı tabancayı Emre de kullanamıyor.
Arabayla geliyordum yanına.
Ya nereye geliyordun?
Arabayla geliyordum.
Ta sen sen ta Şam'dasın.
Toros'la geldi bana çarptı.
Ben ta Bağdat'tayım anasını. Sen nasıl geliyorsun buraya da? Şey abla Melisa Melis Melisçi neydi?
Selam. Melis. Sen otuz yaşında mısın?
Melisi. He nereden biliyorsun ki?
Abim yaşındasın çünkü oradan. Bana abla deyip durma abi.
He?
Ha,
Anlamadım bir daha de hele.
sesinden tahmin ettim.
Aha. Aha. Aha bir tane daha geldi. Bir tane daha bir tane daha. Gel la buraya. Gel la. Gel la.
otuz yaşında böyle oldu.
Neredesin?
Emre sen de böyle ol.
Ne?
otuzunda böylesin Emre.
Nereye gidiyor?
İşaret fişeğini sen de kırmızı tabanca gibi.
<laughs>
Biliyor musun?
Bir tane adam vuruyor götü gidiyor. Bak,
Emir Ateş'i vurdu o. Emir Ateş Galatasaray'da oynamıyor mu?
Awesome.
bakayım ya.
Adam burada ne işi var senin be manyak herifi. <laughs> Bana bir sürü şey getirmiş la. Allah cezanı manyak. İkiz altı getirmiş bana. İkiz sekiz getirmiş bana. <laughs> Allah'ım.
Sen Doğan'ı çok mu izliyorsun?
O neyi?
Baneyi aynısını yapıyor ya ondan dedim.
Kimi neyi? Anlamadım biraz değil.
Doğan,
Doğan kim ya?
Doğancı Orhan, yayıncı, YouTube.
Yok vallahi vallahi billahi tanımıyorum.
Öyle geldi. Hep onun taklidi, hep onun taklidi yani. Kanka yayın yapıyorsan daha güzel şeyler çıkar. İçerik çalma.
Yok be ya ciddi söylüyorum yapmıyorum.
Yani
Ben anlamıyorum. Yayın nedir ki?
yani video çekiyorsan içerik çalma bence.
Nedir? Anlamadım.
Özgü ol.
Çekmiyorum ya inan ki çekmiyorum. Çeksem ne çekiyorum anlamadım ki ben sizi.
Aynı onun hareketleri yani.
Ne çekiyorsun lan?
Vallahi kendi kafama göre oynuyorum.
Hepsi çalma.
Bak ben ne bir ay <laughs> Oğlum öyle deme lan. Ne? Ayıp bir şey, terbiyesizlik yapma.
Emre Emre.
Bak kızlar var orada.
Hani bir tane Emre.
Bayanlar var.
Ha.
İki tane bayan var.
Az önce oğlan vardı ya. Hani oynamadı. Yazmış ki bana. Merhaba. Salak mı yapıyor?
Niye salak oluyor?
Bak ya küfür
Merhaba yazmış. Ne güzel.
Gerizekalı ondan mı bahsediyor?
etme.
Lobide yaptığı hareket normal miydi? Adam diyor ki oynamayacağım lobide bekliyor. Kanka biz oynayacağız çift.
Ha. O mu?
Ondan hmm, o yazmış.
Keşke bir kız da bana yaz.
Aga be. Ben sana gidiyorum sahip çıkamıyorum.
<laughs> Sen yalan sen yalan söylüyorsun. Sana niye yazsın ki kızlar oğlum?
Kızlar yalancıları seviyor.
<laughs> Çok kötü. Ama komik birisi. Güzel kızlar eklesin.
Kim ben? Ben mi?
Emre. Hayır Emre'den bahsediyorum.
Vallahi hiç komik değil bence.
Emre. Emre.
Ha.
Emre. Sesini takım kura alacağım.
Ha.
Şimdi diyeceğim.
Ne?
Seninkini de alayım mı?
Ne? Dört numara mı dedi?
Ben ben sizin yanınıza geliyorum. Şey bu sahte paraşüt var ya. Ha onunla geliyorum işte.
Üç numara.
Evet.
Duyuyor işte. Duyuyor mu beni? Duyuyor mu?
Anlamıyorum seni ben, bir daha hızlı konuş.
Vallahi seni duymuyor üç numara. Bak ciddiyim duymuyor seni üç numara.
Ha duyuyorum duyuyorum.
Duymuyor.
Vallahi duyuyorum ya.
Duyuyor mu diyor.
Ya duyuyorum, yalan söyleyeceğim sana be, Allah Allah.
Duymuyor. Duymuyor.
Duyuyorum.
Duymuyor. Duymuyor.
Söyle.
Help!
Emre vursana şunu iki saat vuramıyorum. Ne yapıyorsun?
Oğlum kim vurdu lan onu?
Duymuyor üç numara. Bak ne istediğini ben vurdum onu da. Söyle istediğini seni duymuyor gerçekten.
Ben vurdum. Ha? Bunlar ne lan?
Onları ben alacağım Emre. Onlar ben.
Ben geliyorum, havayla geliyorum. Hava şeyle.
Gel gel.
Emre söyle bak duymuyor seni üç numara valla.
İndirmesiyle.
Güven bana. Seninkini takımına aldım Emre.
Ne?
Atladım aşağı. Dört numara senin yanına geliyorum kardeş.
Sesini takımına aldım.
Benim yanıma gel buraya.
Emre aldım.
Şurada şey var ya.
Emre araç geldi.
Aha araba araba.
Ölme.
Awesome.
Ben sniper istiyorum. Bir de M dört yüz on altı istiyorum ya. Yok yok ya.
Ben buraya şeye düştüm.
Altı istiyor mu?
Eyvallah var bende.
Çatının tepesine indim aşağı buraya.
Haydi abi. Efendim üç numara?
Var bende var.
Duyuyorum. Duyuyorum abla seni duyuyorum. Çatının tepesine düştüm ben buraya.
Ne?
Damın üstünde ne işin var?
Çatının tepesine düştüm. Çatının tepesine düştüm diyorum. Çatının. Anlamıyor musun sen ya, nasıl kulakların sağır mıdır
Adamların üstüne geziyor zaten.
Da- Damın üstünde ne işin var?
senin nedir kulak?
Alo.
Sesi gelmiyor tam diyor. Adamın üstüne düştüm diyor.
Çatının tepesine düştüm diyorum çatının.
Adamlarla diyor bir şeyler yapıyorum.
Dört, num dört numarada altımda duruyor burada benim.
Onu da altına almış dört numarayı.
Ben duyuyorum.
Dur adam var. Dur dur. Emre Özcan. Emre biraz çabala.
<laughs>
Dört numara sesin gelmiyor. Geldi mi? O benim şeylerimi almadım.
Hangisini?
Hangisini aldın?
Hepsini aldım.
Hepsini sen mi aldın gerçekten?
Help!
Aha. Ha.
Aldı ama.
Beni kurtar, beni kurtar.
Yardım.
Lootumu yapıp geleceğim bekle.
Lan neyin loot'u? Şurada adam var.
Öldürdüm salak onu ben. Öldü öldü. Öldü. Bu buradan niye kit çıkıp duruyor Emre? Baksana kit dur çıkıyor.
He, ben de onu diyorum.
Yenileniyor sürekli. Zaten alacağım onu kitleri.
Aha.
Ay üç numara gitti. Birileri mi kurtarmaya? Sen ne yapıyorsun üç numara?
Adam üstümde şey prenses tepende tavanda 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 kızım tavanda tavanda.
Ha.
Nereye bakıyorsun tavanda? Adam tavanda. Kızım benim indiğim yerde.
Emre arabayı getir de gidelim şunları almaya.
Yuh sana be. İki kişiler tavanda bak koşarak gidiyor.
Oğlum zaten o dört numara prenses değil, pirnepes amına.
Arabayı getirsene Emre. <laughs> Oğlum prenses saçmalama ben de öldürdüm ya. O A V M'yi dört numaradan alalım.
Ben onu vurdum da.
Prenses değil o.
Eee, buraya gelsenize ya. Şşş, alo. Çatının tepesinde birisi var.
Sen öldün ama.
Ben sizi izletiyorum.
Seni kurtaramayız.
Yani ben
İzleyeceğim mi bizden?
Adam var bu arada.
kurtulmam. İzletiyorum ben kendimi size. Şey prenses. Çatının tepesinde biri var. Yanıma düştü öldürdü beni.
Bizi prenses hanımı sürer misin?
Duymuyor ki kız.
Bazı
Aha, bunu da geber.
fişek at. Alan dışında fişek mi atıyordu abi?
Ha işaret yap.
Emre bak senin aynı tipler. Sen de böyle.
Ben bende kırmızı tabanca vardı çatının tepesinde. İnin senin oraya. Oraya çıkartınız alırsınız.
Gir gir içeri gir içeri gir.
Gel gel.
Duvara mı tutacağım?
Ben ağzını sıçtım.
Adam dört numara önünde.
Aldım aldım.
Aferin kız. Aferin kız.
Awesome.
Hamra Prens. Prenses yazıyor lan bunda.
Tamam.
Karı değil erkek bu ha. Emre erkek bu ha.
Adam baygın Emre.
Şşş.
Yukarıda baygın. Emre için fark etmiyor üç numara. Sen kalsın yeter.
Niye oğlancı mı o Emre? Fark etmiyor derken.
Ne?
Bu D D S R ne lan?
Oğlancı mı o? Erkek, erkekçi mi o? Emre için fark etmiyor diyor da.
Erkekçi ol. Ona fark. Oraya nasıl buggy inmiş? Bak, hayır, buggy değilmiş lan.
Ben çatının tepesine çıktım. Oraya çıksın, çatının tepesine çıksanız da biriniz.
Let's go. Sen nasıl çıktın çatının tepesine?
Ben o sahte hava uçak var ya, onda çıktım.
Ben de.
Ama bak adamlar vursana.
Ya aman bak göremiyorum. Molotof'tan yanıyorum kanka.
<laughs>
Onu biliyorum.
Kaç.
Evet.
Yanıyorsun Fuat. Kızı yakmasana la, Allah cezanı verecek la.
Yine adam için burada oyun oynuyoruz değil mi?
La la kızı yakma la, günahtır la.
Yansın ya.
La yakma Emre kızı la.
İnsan gibi oyun oynuyoruz. Burada geldi arabaya çıkıyor.
Beni de al diye sıkıyor. Siz ne bileyim bir kişi oldu.
Ha, ben gidiyorum.
Bekle lan.
Buggy var karşınızda ama buggy arabası var orada.
Adam var önümde.
Ben bir
Tada. Bu ezemedim lan. Dur, çıkamıyorum. Dur kaldım. Kör oldum. Hadi ben malım.
Bu adam ateş etmesini bilmiyor.
<laughs> Ateş etmedim ona.
Ateş etmesini bilmiyor. Bu beklettiğinden adam da vurdu, vuramadı seni salakla.
Ben malım. Ezemedim ama. Bekledik de bunu. Kaldım öyle mal gibi ya. Az önce vursa vururdu orada. Üç numara neresi?
Ben sizi izliyorum. Bir daha oynayacak mıyız?
Nerelisin diyor. Oynayacağız oynayacağız.
Bursa, Bursa.
Nerelisin?
Bursa, İstanbul, Ankara.
Neresinde? Ne alaka?
Bursa, Balat'ta oturuyor.
Bursa Mamak mı?
Nilüfer. Balat, Balat.
Valla. Ha. Çünkü Mamak ne alaka?
Nilüfer. Nilüfer, güzelim Nilüfer.
Anladım anladım.
Nilüfer abi. Nilüfer abla.
Okey.
Dört numarayı vurdular. Koş. Bastır, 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 bastır.
Dört numara seni çektim. Bu adam neymiş?
Çabuk, çabuk, çabuk.
Görevi.
Eyvah, kara öldü evet.
Tehlikeli adam. Ona göre
Vallahi kara öldü. Orada iki kişi var. Karşıda iki kişi var.
Gidiyor. Koş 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 koş. <laughs>
Emre ne yapıyorsun Emre?
La oğlum yapmasana la, engellemesene kızı. Emre. Ne engelliyorsun?
Canı yok. Önümde durdu mu?
Bence o adam seni vuracak. Gitme peşinden.
Yok. Ben az önce kötü oynamış olabilirim ama o kadar kötü oynamıyorum.
Öbür tarafına, öbür evin öbürüne, ha o yana o yana.
Ben onları niye izlemedim ya?
Emre gebertti onu. Gebertti öbür eve girdik.
Help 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 ölüyorum ölüyorum.
<laughs>
Ya amına koyayım ya.
Tutamadım. Tutamadım. Tutamadım.
Aaaa! Küfür etme oğlum bak, küfür etme bak, terbiyesizlik yapıyorsun.
Awesome.
Burada güzel bir bayan var.
Terbiyesiz.
Tamam mı?
Ayıp ya.
Burada
Ayıp ya.
Ya nereden biliyorsun güzel
nazik, zayıf.
Saygısız insan ya.
oldu?
Üç numara ben Emre'yle oynamak istemiyorum daha fazla.
Aga yapma bak, küfür etme.
Böyle saygısız bir şey ya.
Sonra beni beni atıyorlar, küfür etme bak.
Hmm.
Oyundan atıyorlar beni.
Üç numara Emre'yi banlar mısın?
Anladın mı?
İki numarayı çok küfür ediyor. Pis bir ya.
Beni ban, beni, bana, bana ban veriyorlar ama. Oraya gitme sen, orada adam var bak. Adam var yukarıda. Şey.
Tamam sakin ol.
Adam var lan, görmedin mi adamı?
Tamam oğlum o görmedim. Gördüm diyorum. Olabilir, olabilirim. Göremiyorum hala göremiyorum. Nerede?
Aşağıda sağda sağda sağda.
Arabanın orada araba.
Sağda evde.
It is showtime.
Olsun arkadaşlar. Ondan güzel tuttum ama.
Yat oraya, kayanın arasına yat.
Görmemiş olabilirim ama adam var.
Bak yukarıda motosiklet gidiyor, motosiklet.
Tamam. Gördüm gördüm.
Arabayla motosiklet gidiyor.
Gördüm. Sakin ol gördüm. Tamam.
Şeyde indiler. Mantar mıdır nedir o? Aa, ev var ya, evde iki kişi var, sana bakıyor.
Bak yine oraya git. Tamam gördüm.
Evdeki sana bak.
Sakin. Sakin. Oynayacağım.
Sırtındaki tabancayla sıksana, pompalına gelsene gitme.
Birini ezebilir miyim lütfen? Kaç saatten beri kimseyi ezemedim. Adamların üstüne sürmem.
Ez kız, ez açıktaki, öndekini, öndekini ez.
Ezemiyorum. Ezemiyorum. Ay
Yapma be,
Mal ya.
öldüremedim.
yapma be, yapma
Öldüremedim.
Mal ya.
be, yapma be.
Öldüremedim.
Vallahi yapma be.
Bot adam var ya, adamlar full bot amına koyayım.
Emre olsaydı olurdu. Ben
Bunlar ne böyle ya?
Ya bak hala küfür ediyorsun ha.
vuramadım.